Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Bugün 2'ye 2 videosu çekmiştik ama ben çok sevdim. Bir daha çekeceğiz. Bu sefer klan arkadaşlarımızla yapacağız. Tamam. Bol şans diyelim. Yalnız bu sefer video biraz kısa olacak arkadaşlar. 3 maç mı ne yapacağım? Kötü oldu ya. Adam ikinci çarpmayı da attı ya. Ona bozuldum ben. Aga domuz yandan yalnız çakıyor. O kule onlarda zaten ya. Aga çok kötü durumlar ya. Arkadaşlar bu maç %100 fail yani. Kaybettik. Aha yerin elinde çarpması. Abi ama o deviske bombadan kaçıyor ya. Neyse arkadaşlar, bu maç fail. Salak fail. Maç onlar da. Aga çok yalnız moraller çok kötü ya. Gömün lan. Şöyle bir atak yapmaya çalışacağım ama çok saçma olacak arkadaşlar. Dalga geçerseniz sizi gayet iyi anlarım. Olmadı. Aha, bu maç %100 fail. Fail. İyi oyundu. Bravo.
Aga bu maç yalnız çok kötüydü ya. Harun helalsin kanka. Seni unutmayacağım ama yapabilecek hiçbir şey yok. Arkadaş klanda paylaş. Harun baba sen misin? Harun'u istiyorum. Ha helal. Arkadaşlar ben level 9'um, yalnız Harun level 8. O yüzden tam olmuyor. Aga Harun çok iyi oynamasa da benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Bunu da buradan belirteyim. Tam belki çok iyi oynayamıyor ama ben çok seviyorum kendisini. Klandan tanıştık. Çok fazla tanımıyorum ama yine de seviyorum kendisini. İyi bir insan. Clash Royale de aslında kötü oynamıyor yani. Bir combo yapmayı çok iyi bilmiyor. O da zamanla düzelecek yani. Bu arada arkadaşlar alttan bir şey çıktı, onun için özür dilerim. Hadi balon vur oraya bir kere. Neyse. Bu maç paket yani arkadaşlar. Elektro büyücüye bakmaz yani bu işler. Biraz iksir toplayayım şu almadığımız kuleye dalacağım. Harun savun orayı. Harun savun Harun. Harun kanka ben buradan görmüyorum ya. Allah ne verdiyse. Oho oo, güm güm güm. Tamam o kule de bizde. Şöyle bir ateş ruhları. Bu maç bizde arkadaşlar. Fail. Adamla dalga geçeceğim. Şöyle kendi kulemize bir ok atalım. Değil mi yani? Fail yani çünkü maç. Kendime çarpma atıyorum. Çarp. Ya ya. Bir maç daha yapalım. Sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu arada abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum canlarım. Bizim klanda şimdi yeni geldi ya bu güncellemeyle. Hayvan gibi buna giriyorlar yani böyle.
Bol şans diyek. Harun at bakalım dev iskeletini. Ben o yanı savunmak için de iksir topladım. Böyle bir Allah alamadı. Za. Çok güzel oldu aga. Ay yalnız hıyar adam güzel böyle. Yeter lan, çok vurdunuz. Beygirler. Harun kardeşim, buradan da sana selam olsun. Seni çok seviyorum. Bunu da belirteyim. Seni tanımama rağmen iyi bir arkadaşsın. Bundan memnunum. Domuz nasıl atladı lan? Olimpiyatlara katılsa birincilik alır oğlum. Ne baş öyle geliyorsun sen? Git olimpiyatlara katıl. Hiç olmazsa altın madalya alırsın. Değil mi yani? Aga bu adamların levelleri çok düşük ya. Bunlar birinci arena falan bence. De bu elektro büyücüyü çıkartamadım, nereden geliyor. 3 level mini Pekka'da arkadaşlar aynı ama birisi çok düşük yalnız, öteki çok iyi. Birinin asker levelleri berbat, diğerinin çok iyi. Şöyle bir girek şunlara ya, bir girek ya. Ha şöyle ya. Bu arada arkadaşlar ben bunların planlarını anladım. Bunlar akıllarınca biz o kulenin canını azalttık ya. Bizi oraya odaklandırmamaya çalışıyorlar. Harun sen burayı savun kardeşim. Beni duymuyorsun ama sen full savunmaya gir. Ben de sana böyle bir çarpma oklar falan bir yardım veririz. Yani o kadar cimri değiliz. Böyle bir ok atalım, direkt biz oraya alalım. Şimdi burayı böyle aga alamadık. Yap ya. Harun neyse 3 taç verdik. Tamam arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kaybettik. Bye.